İyi yani. Umut Ahmet bize 50 like atmış. Teşekkürler. Selam selam güzel kardeşim. Far Cry Primal çek. Nah, boh gibi oyun. Kütahya'dan selam. Selam Kütahya. Selamünaleyküm yayınlar. Aleyküm selam güzel kardeşim. Tuna Reis mi geldi? Hoş gelmiş Tuna Reis. Tuna Kaptan hoş geldin Tuna Kaptan. Almanya'dan geliyoruz, beatbox yapıyoruz. Spider-Man. Spider-Man güzel olacak gibime geliyor. Civil War daha 1-2 ay var galiba. 1 mi 2 mi? Ne zaman çıkıyor? Batman'in yeni filmi de bu ay çıkıyor ama ne zamandı Batman'in yeni filmi? Bakalım Batman'in yeni filmi ne zamanmış? Batman ve Superman. Dawn of Justice. Dawn of Justice. Çuf çuf çuf. 20 Mart'ta çıkıyormuş. Yani bundan 8 gün sonra. Önemli bir gün 20 Mart. Kuş kafana sıçtı. Hayır, sıçsa görürdüm, sıçmamış. Ay ba param pa pa param pararam pam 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 param pam pam param param pam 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 pam. Çapkın klavyenin üstünde durmazsan sevinirim canım benim. Umut Ahmet bize 50 like yollamış. Teşekkür ediyoruz. Sağ olsun var olsun. Evet, üniversiteliydim fakat ben üniversiteyi bıraktım arkadaşlar. Bunu da ben 500 bin kere söyledim herhalde artık. Filozof ne yapıyor? Valla filozof bey uyuyor galiba. Bilmiyorum. Nerede, bir fikrim yok. Cüneyt Bey'in tipini merak ediyoruz. Cüneyt Bey'in tipi gerçekten bir sır arkadaşlar. Bir sır olarak gizlenen bir şey. Çünkü o filozofun eğer görüntüleri internete düşerse kötü eller Cüneyt Bey'i kaçırabilir ve atom mühendisliği için kullanabilirler. Öpücük ver hadi. Abi Allah'ını seversen Omegle yap diyen arkadaşlarımız olmuş da Omegle'yi yapamamamızın nedeni arkadaşlar kamera şeye ekrana, aman ekrana diyorum be. Yayına Omegle'nin sesini veremememiz.
Eskişehir'den selam varmış. Selam Eskişehir. Valla Lihamam ne yapıyor ne ediyor hiç bilmiyorum. Kenan'la Emre nerede? Yaşıyorlar mı? Ne yapıyorlar? Bu herifler nerede? Hiçbir fikrim yok. Ya Kenan ve Emre hakkındaki hiçbir fikrim yok. Yaşıyorlar mı bilmiyorum. Ne arar ne sorarlar. Hayırsız herifler. Kaan Çevik bize 50 like atmış. Teşekkürler Kaan Çevik. Sağ ol, var ol. İzmir'den selamlar varmış. Selam İzmir. Küçük balıktan bize bir 50 like var. Teşekkürler küçük balık. <laughs> Küçük balık. Gel Çapi. Abi beni al. Guest alalım mı? Haydi bir tane daha guest alalım o zaman. Biz en son demin bir erkek arkadaşımızı almıştık. Şimdi bir kız arkadaşımızı alalım. Bayanlardan birini alalım hadi. Hanımlardan birini alalım bakalım yayınımıza. Evet, kim olsak, kim olsak acaba? Yayına konuk olarak kim olsak acaba? Bakıyoruz. Küçük balık bize bir 50 like daha yollamış. Teşekkürler küçük balık. Nay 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 nay. Evet, şurada bir arkadaşımız. Aa, bir tane daha kuş. Zeynep'le konuşalım. Zeynep'in de kuşu var. Çapkın bak. Çapkın sana arkadaş geliyor bak yine. Yine sana arkadaş geliyor Çapkın. Gel buraya. Selamünaleyküm. Aleykümselam arkadaşlar. Alo.
Alo,
Selam Zeynep, ne haber?
merhaba abi, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Ama görüntün dondu. Zeynep.
Şu an geldi mi?
Hala donuyor. Aa, şu an biraz düzeliyor gibi. Evet.
Ha, şey kuşumu gösterecektim de yerinde durmayıp uçtuğu için şu an gösteremiyorum.
Aa, Çapkın sana bugün de iş çıkmadı oğlum. Bugün sana yine iş çıkmadı.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Benim kuşumun adı da Şükrü bu arada. Böyle değişik bir isim.
Şükrü mü? <laughs> Erkek mi?
Evet.
Erkek yani, Şükrü olduğuna göre erkek.
Erkek. Şey, bir şey soracağım abi. Senin çapkın konuşuyor mu? Konuşuyorsa ne diyor onu soracağım.
Konuşuyor. Cici kuş diyor. Babacık diyor. Öpücük diyor. Çapkın diyor. Şu an bunları söyleyebiliyor. Ama bu odaya gelince utanıyor mudur nedir?
Abi aynen öyle sor.
Konuşmuyor burada.
Abi bir şey daha soracağım.
İlk bu YouTube kanalını açtığın zaman bu kadar çok abonen olacağını ya da bu kadar çok sevileceğini düşünüyor muydun? Yoksa öylesine eğlence için mi açmıştın? Onu soracağım.
Öylesine eğlence için açmıştım. Böyle bir şey olacağını... Çapkın! Böyle bir şey olacağını düşünmüyordum tabii ki.
Peki şimdi bu halde misin herhalde?
Tabii canım, mutluyum. Niye mutlu olmayayım? Her şey güzel gidiyor Allah'a şükür. Daha da iyi olacak inşallah bakalım.
Abi bir de screenshot alabilir miyim?
Alabilirsin. Al hadi bakalım.
Ekran görüntüsü.
Haydi bakalım al. Aldın mı?
Teşekkür ederim. YGS'de başarı.
Alo.
Alo.
Ha, sesin gitti de. Ne dedin en son anlayamadım Zeynep.
Bu arada YGS'de başarılar dedim. Umarım iyisin.
Teşekkürler Zeynep'ciğim. Allah razı olsun Zeynep'ciğim. Sağ ol, var ol. Sağ ol yayınımıza geldiğin için.
Rica. Asıl ben teşekkür ederim aldığın için abi.
Haydi görüşürüz. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay. Güle güle.
Bay bay.
Çapkın oğlum. Sana bugün de iş çıkmadı. Hep erkekler, hep erkekler. Adam Şükrü'ymüş ya. Senin adın Çapkın lan. Kendinden utan lan. Çapkınsın lan sen. Çapkınsın oğlum lan. Gel buraya bakayım. Ne cik? Ne cik ne? Cik. Heh, cik. Cik neymiş? Şunu bir tutayım dur şunu. Heh, bir tutayım. <laughs> Tutturmuyor abi. Evet, çapkın bizi kendine tutturmadı. Peki. Abi beni alır mısın Geste? VIP Gaming'çi biz seni daha önce aldık güzel kardeşim. Aldık seni. Aa, gaz bir daha attı. Aynı mesajdan bir daha geldi galiba. İmparator Burak teşekkür ediyorum efendim, sağ olsunlar. Diyorum işte Burak gelin isteyin kızımıza. E sizinki erkek değil miydi? Ha kız mı sizinki? Vallahi çapkın ne diyor oğlum? He? Karıyı götüreyim mi seni? Çapkın. Karıyı götüreyim mi çapkın seni? Çapkın henüz kendini hazır hissetmiyor. <laughs> Yavru lan bu da, şakasına diyorum bu. Bundan hiç çıkmaz yani. Bu kuşlar ne zaman çiftleşir bilmiyorum da. Daha bu küçük ya. Bu da aylık bu yani. Bir yaşında bile yok. Bir şey olmaz, bu çapkının bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Abi kanala abone ol, Mustafa YT Kalp. Sağ ol Mustafa YT sana da. Aaaa çapkın! Isırma, ısırma, ısırma diyorum. Ça. Ne? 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 Yavşak. Abi fena da ısırıyor yemin ediyorum ha. Vallahi fena ısırıyor ya.
Whip Gaming'den bize bir alkış gelmiş. Teşekkürler. Olmayacağım Mustafa. Senin kanalına abone olmuyor. Olmuyorum ulan Mustafa. Olmuyorum ulan. Olmuyorum. Ah.